Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fedâle İbni Ubeyd radıyallahu anh şöyle dedi: Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra Allah'a hamd etmeden, Peygamber aleyhisselama salatu selam getirmeden dua eden bir adam işitti. Bunun üzerine bu adam acele etti buyurdu. Sonra o adamı yanına çağırdı. Ona veya bir başkasına şöyle buyurdu: Biriniz dua edeceği zaman önce Allah Teala'ya hamdü sena etsin, sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirsin. Daha sonra da dilediği şekilde dua etsin. Ebû Dâvûd, Tirmizî, Nesâî.